Tiebreak programından herkese merhabalar. Avrupa Voleybol Şampiyonası konuşmaya devam ediyoruz. Ben Umut Akıncıoğlu, Bünyamin Karakaya ve Ahmet Uğuz'la birlikte bu sefer A Milli Erkek Voleybol takımımızı konuşacağız. Bünyamin Karakaya ve Ahmet Uğuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Son on altı turundayız. Filenin Efeleri gruptan üçüncü sırada çıkarak Sırbistan'la eşleşti. Önce grup maçlarını bir değerlendireceğiz. Genel olarak yenildiğimiz maçları ve kazandığımız maçları Bünyamin ve Ahmet'e sorularım olacak. Ardından da rakip Sırbistan'a doğru adım adım gideceğiz ama önce takımımızdan başlayarak gideceğiz. Konuşacağımız çok konu var yani. Sizler de o sırada videoyu beğenerek, kanala abone olarak bizlere destek olup daha çok voleybol severe ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Ve bir de her zaman yaptığınız gibi yorumlarda bize görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Evet Bünyamin, seninle başlamak istiyorum. Önce biraz grup maçlarımızı değerlendirelim. beş maçı bize bir değerlendirebilir misin? Performansımız nasıldı?
Turnuvaya mükemmel başladık diyebilirim. Son olimpiyat finalisti Rusya'yı yendik. Yani inanılmaz bir maçtı. Erkek voleybol tarihi için önemli bir maçtı bu bizim açımızdan. Çünkü yenemeyiz ama biraz zorlayalım. Moralimizi bozmasın. Grubun geri kalan maçlarında daha iyi hedeflere yürüyebilmemiz için moralimiz bozulmasın demiştik. O maçta çok iyi servis attık. Çok iyi manşet karşıladık. Efe Mandıracı Vadisi'nden çok iyi verim aldık. Bununla birlikte de çok iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Ondan sonra ise iki maçta da iyi performans gösterdik. Bununla birlikte de en önemli faktörlerden birisi bence Efe Mandıracı'nın Adis'i rahatlatması, hücum ederek smaçör pozisyonu geçmişti. Bununla birlikte hücumda rahatlatması, orta oyuncularımızdan iyi verim aldık bu sürede Emre Savaş'tan özellikle. Bununla birlikte de iyi bir grup aşaması geçirdiğimizi düşünüyorum. Son iki maçı zaten ayrı değerlendireceğiz. İlk üç maçı bu şekilde değerlendirebilirim.
Evet Ahmet, sana döneyim. Şimdi şöyle bir şey var. Beklentiler sanki biraz düşük gibiydi ki erkek milli e, voleybol takımımızda. Her alınan galibiyetten sonra fazlasıyla abartıldı sosyal medyada. Sana da böyle farklılaştırarak sorayım. Yani yersiz miydi bu abartı, yoksa gerçekten de filenin efeleri hak ettiği gibi dereceyi alıp devam mı ediyor?
Ee, aslında yersiz değildi. Abartılma, e, abartılması doğruydu çünkü e, ben bile maçlar başlamadan önce Rusya ve Hollanda'ya kaybeder gruptan işte Finlandiya ile ya da İspanya ile sıralama için oynarız diye düşünüyordum ki öyle de oldu. Hollanda için sıralama sıralama için oynadık Hollanda ile ama Rusya'yı da devirdik. Ee, ben yine Bünyamin abinki gibi e, Rusya'ya değineceğim çünkü son olimpiyat finalisti ve hani e, hiç kimse yenemeyiz gözüyle bakıyordu. E, belki staff, belki oyuncular hariç. E, birçok izleyen, seven hani maksimum bir set alabiliriz diye düşünüyordu. Fakat biz onlara bir set verdik. Yaptığımız şey sadece çok iyi manşet karşıladık. Çok iyi defans yaptık. Hani onun haricinde de orta oyuncularımız çok ön plana çıktı. Hücum anlamında, hani e, blok anlamında Mert Matic'in dört bloğu var evet, fakat sonraki maçlarda çok fazla öne orta oyuncu çıkaramadık. Bu maçta tüm oyunculardan maksimum verimi, katkıyı aldığımız için biz Rusya'yı böyle devirebildik. Bizim tek iyi servis karşılayıp defans yaptığımız maçta ilk maç Rusya maçıydı.
Diğer maçlarda zaten yapmamız gereken her şeyi yaptık. Ya üç sıfır ya üç bir alıp kazandık. Hollanda, Finlandiya'ya zaten değineceğiz ama öncesinde diğer grup maçlarındaki e, yapmamız gereken her şeyi yaptık.
Biraz sondan başlayalım. Finlandiya mağlubiyetiyle başlayalım Bünyamin. Anladığım kadarıyla sosyal medyadaki voleybol hesapları Finlandiya mağlubiyetini aslında çok fazla beklemiyormuş olarak gördüm. Biraz da uzatma setine gitmesinden de kaynaklı. Finlandiya, Finlandiya mağlubiyeti bize neler kaybettirdi? E, mağlubiyeti sana sormuş olayım.
Finlandiya mağlubiyeti bizi Sırbistan'a götürdü. Zaten beş sete uzamasıyla birlikte Sırbistan'la karşılaşacaktık ama daha kolay bir rakip seçebilirdik. üç sıfır ya da üç bir kazansaydık bunu seçebiliyorduk. Bunu kaybettik en başta. Herkes artık futboldan gelen kötü sonuçlarla birlikte filenin efelerine odaklanmıştı herkes o süreçte. Bence oradaki kredilerini de biraz zedeledi, imajlarını da zedeledi. Çünkü iyi mücadele ediyorlar. Kazanabileceklerimiz bir yerdeyiz ama onu da kaybettiğimizi düşünüyorum. Maça gelecek olursak biz Hollanda maçıyla birlikte, Hollanda maçıyla birleştirip söyleyeceğim. Efe Mandıracı'yı smaçörü çektikten sonra manşet konusunda sıkıntı yaşadığını gördük. Bununla birlikte ikili liberomuzun da, ikili libero kullanıyoruz biz. Beytullah'ın özellikle de manşet konusunda sıkıntı yaşadığını gördük ve burada istatistiklere baktığımız zaman da oyuncularımız son sıradalar, liberolar manşet konusunda. Bununla birlikte servis karşılayamıyoruz. Servis karşılasak bile pasörümüzü iyi pasla buluşturamıyoruz. Bu pasörümüzü iyi pasla buluşturamadığımız için de rakiplerin blok yapmasını kolaylaştırabiliyoruz. Bunda da sıkıntı yaşadığımızı düşünüyorum. Efe Mandıracı'nın da bununla birlikte manşet konusunda sıkıntı yaşadığı anda oyuna kenardan müdahale gelmediğini gördük. O kritik anlarda bizim kazanabileceğimiz anlar vardı ve bu kritik anlarda Nedim Özbey daha iyi manşet karşılayabilen bir oyuncuyu alsaydı, bununla birlikte yap-, yapamadığımız için sıkıntı yaşadık. Manşet konusunda sıkıntı yaşadığında da servislerde de sıkıntı yaşıyor Efe. Bununla birlikte birçok servis hatası yaptık. Rusya maçında değinmiştik. Servis konusunda çok iyiydik. Son iki maçta çok kötü servis attık. Out'a giden toplar ve filede kalan topları gördük. Bence en kötü durumumuz şu anda o. Servis konusunda inanılmaz kötüyüz. Bu da takıma yansıyor zaten.
Evet Ahmet, senden de bir Finlandiya maç görüşü alayım.
Yani çok fazla hata yaptık. Yani şurada hata sayıları yazıyor zaten. İnanılmaz fazla. Ve bu hataları o kadar kritik yerlerde yaptık. Yani setin kaderini, maçın kaderini belirleyecek anlarda bu hataları yaptık. Kalkıp yirmi dört yirmi dörtte bu hatayı yaptık. En olmayacak yerlerde. E bu sefer ne oldu biz bu hataları yapınca? Bizim moral moral e, çöktü. Rakibin moralini yükselttik. Onlara konsantrasyonu verdik. Tiebreak'e gitmesi zaten çok büyük bir saçmalıktı. Evet, kötü başladık e, ilk sete. Olabilir, ilk set e, seyirci baskısı dedik yani sonuçta Finlandiya e, ev sahibi ve biz de onlara karşı oynuyoruz. Kolay bir şey değil ki bu seyirci seyirci de çok iyi baskıladı. İstatistiklerde de zaten orta oyuncumuz Mert Matic çok fazla bloklarda aksadığını fark ettim bu grup maçlarında. Biz Finlandiya maçında, Hollanda maçında bu yüzden kaybettik. Kazandığımız maçlarda da köşeler bir şekilde bunu kapatıyordu. Ha bu maçlarda da kapattı ama rakip bu sefer bir tık daha bastırınca açığa çıktı. Bünyamin abinin de dediği gibi servis karşılamalar, yani liberolarımız baktığınızda Avrupa Şampiyonası turnuvasında en alt sıralarda. Bir köşe smaçörümüz libero'dan daha iyi servis karşılama yüzdesine sahip. Ya bu antrenörde bitiyor birazcık. Oyuncunun kapasitesi buysa sen onu neden milli takıma alıyorsun diye bir antrenöre geliyor. Oyuncuya bir şey denilmez burada ama baktığınız zaman bizim daha iyi servis karşılayıp daha iyi hücum etmemiz lazım. Efe konusuna gelecek olursak da evet oyundan zaman zaman düşüyor. Ama Nedim Özbey oyunda kalıp çünkü onun atak yönünü kullanmak istiyor. Hata yapıyor ama ritmini bulduğunda da durdurulamaz bir oyuncu oluyor. Nedim Özbey de bundan yararlanmak istiyor sadece. Ama tabii bu da birazcık riske giriyor. Sırbistan maçı bu riski kaldırabilir mi? Meçhul.
Hani bir sporda üvey evlatlık muhabbeti vardır. Voleybol zaten üvey evlat gibi davranılmıştır her zaman. Biraz daha kadınlarımızın son zamanlardaki yakaladığı popülariteyi kullanmaya çalışan kravatlılar vardır, öyle söyleyeyim kısaca. Onu kullanmaya çalışan, kamplara giden, seyahatlere giden, fotoğraf karelerine girmeye çalışanlar. Erkek milli takımımızın şöyle bir lüksü de yok bir de. Hani şimdi diğer diğer yerde filenin sultanları. Evet, kaybetmesek daha iyiydi. En azından belki bir ihtimal şunu konuşabilirdik. Yani Sırbistan gibi zorlu bir takım değil de nispeten Sırbistan'a göre yenilmesi daha kolay bir takımla birlikte ya bir çeyrek final yapabilir miyiz? Çünkü turnuva atmosferi de çok farklıdır. Her zaman turnuvanın bir sürpriz takımı vardır ve bir iki takımın canını yakar. Bunu belki biz yapabilirdik.
Biz şayet kazansaydık, daha kolay bir rakiple yani karşılaşsaydık hem puan toparlayacak. Biz Rusya maçıyla aldığımız puanla şu anda on üç ya da on dördüncü sıraya geleceğiz. Bu çok önemli. Biz dünya sıralamasında yirmi dördüncü sıranın altında bitirirsek gelecek sene V N L'de oynayacağız. Sırbistan'a yenildiğimiz takdirde Güney Amerika'daki sıralamalar da değişirse şayet o zaman biz, e, Altın Lig'e düşeceğiz. Bu kötü bir şey. Ben asıl canım sıkan şey o zaten. Daha kaliteli bir turnuva oynayacakken şu anda daha düşük turnuva oynama tehlikemiz var. Sırbistan maçı da o yüzden biraz daha önem kazandı. Kazanmamız gereken bir maç haline de geldi.
O zaman bir de Hollanda mağlubiyetine gelelim. Hollanda şimdi Finlandiya mağlubiyette şunu söyledik ya, biraz insanlar tepki verdi diye sosyal medya otoriteleri, hesapları. Hollanda mağlubiyette de hepsinin kafası karışıktı. Şimdi ben bazı hesaplara baktım, kimisi biz bu Hollanda'yı nasıl yeniliriz demiş. Kimisi de Hollanda'nın bizi yenmesi çok doğal demiş. Bünyamin, Hollanda mağlubiyeti.
Hollanda maçında özellikle orta oyuncularımız çok fazla hata yaptı. Bu hatalar hücum hataları olsa yine biraz tolere edebiliriz. Genelde servis, servisiyle başladı. Rakip sahaya geçme var. Fileye temas var. En kritik anlarda yaptılar bu hataları ve Plak'ı hiç durduramadık. Hollanda'nın orta oyuncusu Plak mükemmel bir maç geçirdi ve Nimir bence turnuvadaki en önemli oyunculardan bir tanesi. Bizim grubumuzun en değerli oyuncusu bana göre. Çok iyi servis karşıladı, çok iyi hücum etti, bize karşı çok iyi oynadı. Biz de Adis'te cevap vermeye çalıştık ona.
Ama o maçta da genel anlamda da antrenör zafiyeti gördük. Ben genelde YouTube'dan izlemeye çalışıyorum maçları. YouTube'da izlediğimde molalarda genelde taktik vermediğini görüyorum. Bence asıl sıkıntılarımızdan bir tanesi Nedim Özbey'in. Molalarda hiçbir zaman için taktik vermiyor. Bu büyük bir sıkıntı. Kötü servis atmaya başlamıştık Hollanda maçıyla birlikte. Bence maçı kaybetmemizdeki sebeplerden bir tanesi de kolay hata yapabilmemiz ve servis hatasını çok fazla yapmamız.
Şimdi Nedim Özbey'le ilgili bir eleştiri yaptın. Sosyal medyada en çok dönen eleştirilerden birisini yaptın. Ama onu şimdi Sırbistan maçı öncesinde antrenörü biraz iyi ve kötü yanlarını konuşmayalım. Antrenörü kenara bırakalım en iyisi. Maçlar biter, turnuva biter, evimize döneriz. O zaman eğrisi doğrusu yanlış zaten bütün sezon boyunca voleybolu konuşacaksınız. Ama hemen bir Ahmet'e dönmek istiyorum. Hollanda mağlubiyeti.
Hollanda mağlubiyetini değerlendirmeden önce ben bir şey değinmek istiyorum. Bu e, ekrandaki istatistikleri ben hazırlıyorum da Beytullah'ı e, servis karşılama yüzdesini hücum yüzdesinin altına yazmışım. Bu izleyenlerin kafasını karıştırmasın, orada ufak bir hata yapmışım. Hollanda maçına gelecek olursak da ben aynı Finlandiya maçındaki gibi yine kritik yerlerde kritik hatalar yaptığımızı düşünüyorum. Yani biz bu stres anlarıyla başa mı çıkamıyoruz ya da yirmi dört yirmi dörtte servise giderken elimiz mi titriyor? Biz niye böyle kritik yerlerde kritik hatalar yapıyoruz? İlk önce aslında bunun cevabını öğrenmemiz lazım. İstatistiklere de baktığımızda koskoca e, dört setlik maçta orta oyuncumuz sadece üç pas almış. Mert Matic. Hadi Bedirhan sonradan oyuna girdi. Ara ara gir ya da oyuna girdi çıktı. Ama Mert Matic sürekli oyundaydı ve bakıyorum bloğu da yok. Bu orta oyuncu neden sayı alamadı ya da blok yapamadığı halde oyunda kalıyor? Hadi Bedirhan girsin diyorum. Bedirhan da yanlış bilmiyorsam bir burun estetiği ameliyatı geçirdi. E, riske girmek istemiyor. Burundan koruması var. Belki Nedim Özbey de onu riske atmak istemiyor. Milli takım sürecinde, turnuva sürecin, sürecinde neden o da ameliyat oldu? O da meçhul. Yani arkasında güvenilecek.
Lafını böldüm. Bilmeyen izleyicilerimiz olabileceği için Ahmet kusura bakma, lafını böldüm. Burunda bir sıkıntı olabilir. Et veya sağlığıyla ilgili bir rahatsızlığı mı vardı ameliyat oldu? Yoksa burnum büyük beğenmiyorum deyip bir ameliyat oldu turnuva <laughs> öncesinde. Bunu bir netleştirelim.
Altın Lig'de burnuna bir top gelmişti. Ondan olabilir bak. Altın Lig finalinde burnuna sert bir top gelmişti.
Hı.
Kanama olmuştu. Detaylarını bilmiyorum.
Hı hı.
Ondan olmuş olabilir bak.
Ben de bu o işte ondan sonra bir nefes darlığı falan çekmişti sürekli.
Tamam.
Ondan olabilir.
Keyfi mi, lüzum mu diye, çünkü yanlış anlayıp oyuncumuzu da harcamayalım başka türlü. Devam edebilirsin Ahmet, kusura bakma tekrardan.
Onun haricinde hani e, artı alınacak bir oyuncu var mıydı yerine? Elbette kadroya alınacak birçok oyuncu vardı. Bizim e, şu an kadroda dahil olan oyunculardan birçok yüksek oyuncular da var. E, onların tercih edil, edilememesini aslında konuşmamız gerekiyor. Yani Ben baktığımda Murat'ın iki numaradan sürekli tekli bloklarda kaldığını görüyorum. Hani sürekli. Çünkü Mert, Mert Matic öndeyken bloklara yetişemiyor. Aslında bizim bu bloğu kullanmamız lazım. Ama göremiyoruz. Çünkü Mert Matic sürekli fake. Evet, çok büyük bir ön çapraz bağ sakatlığı yaşadı iki, iki sezon önce. Bir ameliyat geçirdi. Yaşadım çünkü biliyorum ön çapraz bağ sakatlığı kolay bir şey değil. Ama geri dönmesi de kolay bir şey değil. Fakat Mert Matic'in oynarken ya da oyun esnasındayken sahada korkarak adım attığı biraz belli oluyor. Hani tam böyle sahalara geri dönmeden onu kadroya almak yine Nedim Hoca'nın tercihlerine giriyor burası da ama oyuncuyu da çok suçlamak istemiyorum bu konuda çünkü o da sakatlıktan çıktı. Ama baktığınızda yine ben ortalara bağlıyorum bu mağlubiyetleri de. Yine de çok şey söylemeyeyim Mert Matic için ama biz bu maçları da yine çok hatalarla, kritik anlarda kritik hatalarla, orta oyuncularımızın da yetersizliğiyle kaybettiğimizi düşünüyorum.
Güzel noktalara değindiniz. Mağlubiyetlerde nerede eksiğimiz var hepsini konuştuk. Peki şimdi son on altı turundayız ve rakibimiz de Sırbistan Bünyamin. Sırbistan'ı konuşurken de önce biraz yine kendimizden başlayarak devam edelim. Orta oyuncuların performansları. Sana orta oyuncularımızın performansını sorayım. Ardından Adis'i sorayım. Ve Efe Bayram neden oynamıyor? Sırbistan maçında kullanabilir miyiz? Bunları sorayım.
Efe Bayram'ı da konuşalım, hepsini konuşalım ama şöyle. Ben Efe Bayram neden oynamıyor şöyle geleyim. Efe Mandıracı bize hücum anlamında özellikle Adis'i rahatlatmak anlamında çok büyük fayda sağlıyor. Maç içinde Efe Mandıracı'nın hücumları sayesinde biz daha rahat hücum edebiliyoruz. Bununla birlikte de rakibi yıpratabilecek anlama geliyoruz. Ama Efe Mandıracı'nın maç içinde zaman zaman manşetten aksadığı sıra bölümler oluyor. Bu bölümlere geldiğimiz zaman daha iyi manşet karşılayabilecek bir oyuncuyu almak gerekiyor mu? Efe Bayram neden oynamıyor sorusunu asıl burada sor- sormamız gerekiyor. Murat'ın oynadığı yerde Efe Bayram da oynayabilir. Burak'a katmıyorum bunun için. Burak çok iyi servis karşılayan bir oyuncu. Efe Mandıracı'nın aksadığı sıralarda Efe Bayram'ı kullanabiliriz. Efe Bayram hücumda da iyi kaliteli bir oyuncu. Bunu kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Orta oyuncularına gelince Sırbistan'ın çok kaliteli orta oyuncuları var. Bununla birlikte bizim orta oyuncularımız blok katkısı vermediği takdirde maç içinde çok aksayacağız. Bunu Hollanda maçında gördük. Plak maçın yıldızı oldu neredeyse. Nimir'in gibi bir süperstarın olduğu yerde Plak'ın en önemli oyunculardan birinin olduğunu gördük. Bizim orta oyuncularımız hiç karşılık vermedi. Emre Savaş'ı bir kenara tutuyorum çünkü hücumda genelde katkı vermeye çalışan bir oyuncu. Bedirhan ve Mert Matiş'ten gerekli katkıyı alamıyoruz. Bedirhan belki maskeden dolayı gerekli görüş açısını yakalamıyor olabilir. Ama Mert'ten Sırbistan maçının özelinde özellikle katkı almamız gerekiyor. Bu katkının yanında da hata yapmamamız gerekiyor. Çok basit hatalar yapabiliyor. Söylediğim gibi fileye temas, rakip sahaya geçme, bunları yapmamamız gerekiyor. Bedirhan çok değerli bir oyuncu. Bence kapasitesi de çok yüksek bir oyuncu. Keşke onu sağlıklı getirebilseydik turnuvaya. Fark yaratabilecek oyunculardan bir tanesi. Altın Lig'de bize çok önemli katkılar vermişti.
Ahmet.
Ben bahsettiğim gibi şu an güncel kadrodaki orta oyuncuların haricinde biz Daha uzun orta oyuncular e, kimleri kullanabilirdik? Birazcık onlara değinmek istiyorum. Aslında evet, orta oyuncu e, bolluğumuz var bizim. E, şu an e, Altekma'dan e, Fenerbahçe'ye kiralanan bir orta oyuncumuz var, Ahmet Tümer. Çok genç ve hızlı, çok dinamik. Aslında Altın Lig'de de onunla oynadık. Ama sanırım Altın Lig'de ufak bir bilek, ayak bileği sakatlığı yaşadı. Şu anki durumu nedir bilemem e, ama yanlış görmediğim kadarıyla da kendi kulübüyle antrenmanlara başlamış. Onu da alabilirdik. O da iyi katkı verirdi. Tabiri caizse şöyle söyleyeceğim. Mert Matic'ten çok daha iyi katkı verirdi. Ama Mert Matic'e de yani şunu söylemek istiyorum. Evet, sakatlıktan çıktı. Bunu üstüne basa basa söylemek istiyorum. Çünkü hani yanlış bir şey söylemek istemiyorum oyuncu hakkında. Sakatlıktan çıktı ama bu oyuncuyu da kadroya alabilmek biraz da cesaret ister Nedim Hoca tarafından tartışılır. Bedirhan'a gelirsek de sanıyorum ki maskeden dolayı o da birazcık tedirgin olarak oynuyor. Onu da tam şeyi meçhul değil. Bu hikayede yanan Emre Savaş oldu.
Bünyamin, o zaman yavaş yavaş Sırbistan rakip cephesine gelmeye başlayalım istiyorsan. Rakibimize dikkat etmemiz gereken oyuncular kimler? Şansımız ne kadar?
Bölüm sonu canavarı gibi Sırbistan bize her yerde geliyor ve bizi öldürüyor.
Evet.
Sırbistan güçlü bir takım. Ee, yenemeyiz demiyorum, yenebiliriz. Çünkü Rusya maçında bazı şeyleri yapabileceğimizi gördük. Tehlikeli bir takım olmasına rağmen özellikle pasör çaprazı konusunda onlardan daha üstün bir takımız. Adis'te onlardan daha öndeyiz. Pasörleri biraz sıkıntılı. Burada da bizim pasörümüz de sıkıntılı. Murat'ın pas tercihlerinde de sıkıntı yaşıyoruz. Orta oyuncuları konusunda bizden çok iyiler. İyi manşet alırlarsa, iyi servis kullanmadığımız takdirde rahat bir şekilde kazanabilirler. Bizim iyi servis atmamız gerekiyor. İyi manşet almamız gerekiyor. Çünkü orta oyuncuları söylediğim gibi çok iyi. Blok manyağı da olabiliriz yani bu maç içinde. O yüzden iyi manşete gereksinim duyuyoruz. Bu anlamda da Burak, Beytullah da hayatının maçını bugün oynasın işte. Sırbistan maçında oynasın. Bizi rahatlatsın bir kere. İyi manşet aldığı takdirde iyi hücum edebilelim. Smaçörleri de çok etkili. Bir anda maç alabilecek bir oyuncuya da dönüşebiliyor. Kendileri arasında kopuşlar olabiliyor. Bizim Meryem Boz ve Ebrar'da yaşadığımız gibi e, pasör çaprazların ve smaçörlerin değiştirme durumları da oluyor. Tecrübeli tecrübesiz anlamda. Bu anlamda da bizi onların önüne geçebiliriz. İyi serviste sistem dışına itebilirsek biz maçta şansımız olacak.
Adis nasıl bir tehlike yaratabilir Sırbistan'a karşı?
İki seneden beri İtalya'da oynayan bir oyuncu. Bizim tabiri caizse süperstarımız Adis.
Evet, evet.
Turnuvanın en kaliteli oyuncularından bir tanesi.
E, kadınlarda şunu gördük ya Bünyamin. Takım oyunu oynayan biz üçüncü bitirdik ama bir süperstarın arkasına saklanmış takımlar finale oynadılar. Bir benzer durum, yani Adis'in Boşkoviç vari bir performans sergileyerek normalin biraz daha üstünden bir performansına ihtiyacımız var. O net belli. Yani yüzde yüz elli ile oynamak zorunda. Olası bir galibiyete taşıma ihtimali olabilir mi Adis'in bizi?
Adis'in olası bir galibiyete taşıması ihtimali çok yüksek. Adis çok kaliteli bir oyuncu. Ama Adis'in yanında rahatlatması için zaten Nedim Hoca da Efe Mandıracı'yı bence bu yüzden kullanıyor. Efe Mandıracı çok kaliteli bir hücumcu. Efe Mandıracı ile birlikte Emre Savaş'tan da iyi bir katkı alabilirsek, orta oyuncumuzdan katkı alabilirsek Adis çok rahatlar. Bununla birlikte bizi maçı kazandırabilecek bir oyuncu da aynı zamanda.
Ama bunun için bizim ilk başta iyi servis karşılamamız gerekiyor. İyi servis karşıladığımız takdirde zaten Adis'e kötü pas geldiğinde dahi bitirebilecek kaliteye sahip bir oyuncu. Biraz daha ilk paslarla buluşturabilsek söylediğin gibi boş koğuş etkisi yaratabilir bize.
Şimdi ben o zaman senden şunu çıkardım. İyi servis karşılamamız gerekiyor. Çıkardım senden, aldım ve Ahmet'e de öyle soracağım. Biz Sırbistan'ın hangi zaafını bulabiliriz? Şimdi Bünyamin söylüyorsa iyi servis karşılamamız gerektiğini, Sırbistan bunu görmüştür. Peki bizim Sırbistan'da görmemiz gereken neler?
E şimdi şöyle, e, Sırbistan'ın e, az önce ekrana da getirdim e, sağ dizilişlerini. Sırbistan'ın bir oyuncusunun mevkisi smaçör ve solak. Ama smaçör oynuyor. Normalde bizim solaklarımız işte e, dünyada birçok solak e, insanlar pasör çaprazı olarak oynarlar. Ama e, bizde de hatta Burutay Subaşı vardır örneği. Bunun gibi birçok örneği solak köşe smaçörü dört numaradan oynarlar. Bizim bunu avantaja çevirmemiz lazım. Ne yapacağız? Servisleri e, bire atacağız, bire yıkacağız. Pasörü olabildiğince açıktan e, hücum ettireceğiz. Pası dört numaraya yıkacağız. Biz bu bloğu oraya kurmaya çalışacağız. Bunun için de çok iyi servis atmamız gerekiyor. Bunun için de hata yapmamamız gerekiyor. Yani grup maçlarındaki yaptığımız o yirmi küsür otuz küsür hataları bu maç asla telafi etmez. Mümkün değil, öyle hatalar yapamayız. Yani bizim yapmamız gereken de ki biz çok, biz çok iyi servis atıyoruz. O çok iyi servis ritmini yakalayabilip bunu bozmamamız gerekiyor. Devam ettirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da servisleri tamamıyla bire yıkıp e, pasörü fileden olabildiğince açmamız gerekiyor ki e, bizim de bloğumuz pasörün hücum ettireceği alana yönelsin. Son maçımızda şunu gördüm. Bir hücum e, çeşidi vardı bizde. Murat bir numaradan oyuncularına, e, orta oyuncularına pas attı. Çok fileden açıktı. Böyle bir e, varyasyon gördüm. Bunu yapabiliriz. Kötü manşet geldiğinde orta oyuncular e, o güveni verirse şayet maç içerisinde, tırnak içinde söylüyorum, o güveni verirse bizim bu hücum varyasyonunu denememiz lazım. Farklı şeyler, asansör denememiz lazım. Murat eline iyi top geldiğinde çok iyi dağıtabilen bir oyuncu. E, çok iyi fake pasları da var ama e, eline iyi manşet gelmesi gerekiyor öncelikle. Bunun için de iyi servis karşılamamız gerekiyor. Ben Yiğit Gülmezoğlu'yla başlanılacağı taraftarıyım. Onun başlaması gerekiyor diye düşünüyorum. Aksarsa şayet ya da Efe aksarsa onun yerine arka alanda defans için Burak Güngör'ün e, girmesi taraftarıyım. Onun haricinde Sırbistan evet çok zor bir rakip, e, yenilmesi çok güç bir rakip ama e, Rusya'da yenilmesi çok güç bir rakipti. İnanırsak, başarırsak, yapmamız gerekenleri yaparsak neden galibiyet almayalım? Yapmamız gereken her şeyi yapmak zorundayız. Hata da yapmamak zorundayız.
Bünyamin Karakaya ve Ahmet Uğuz, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Umarım takımımız son altı turunda Sırbistan'da geçer ve devamını da sağlar ve biz programlar yapmaya Devam ederiz. Sürçülisan yaptıysak affola. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz ve daha çok voleybol sever ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bünyamin ve Ahmet Oğuz'un yaptığı yorumlara sizler de katkı sağlayabilirsiniz. Çünkü her ikisi de zaten yorumlarınızın altına gelip sizinle bir şekilde iletişim ve etkileşim kurmaya çalışıyorlar. Tiebreak programının sonuna geldik. Herkese iyi günler.